Bugün toprağın altında saklanan hazineleri merak ediyorsan, bil ki eski insanlar onları rastgele gömmedi. Her altının bir mantığı, bir hikayesi ve bir tuzağı vardı. Bu video, eski medeniyetlerin hazineleri nasıl sakladığını anlatacak. Belki de bugün bile kimsenin dokunmadığı yerleri. Birinci dağ etekleri ve kaya dibi gömüleri. Eski insanlar altını genelde doğal koruma alanlarına saklardı. Çünkü yağmurdan etkilenmez. Hayvanlar eşelemez. Düşman bulamaz. En çok kullanılan yer, kayanın altı, kaya dibi, büyük taşın tam gölgesi. Neden? Çünkü taş yerinden oynatıldığında bıraktığı iz asla tamamen yok olmaz. İkinci yaşlı ağaç kökleri. Herkesin bilmediği büyük sır, eski insanlar altınlarını en yaşlı ağacın altına saklardı. Ağaç kökleri zamanla altını sarar ve kimse dikkat etmezdi. Özellikle meşe, zeytin, çınar. Bu ağaçlar uzun ömür simgesiydi. Defineciler hala bu ipucunu kullanır. Üçüncü mağara ağızları ve gizli odalar. Mağaralar, altın için doğal bir kasa gibiydi. Duvar oyukları, küçük nişler, sonradan kapatılmış taş bloklar. Eski insanlar çoğu zaman mağaranın içine ikinci bir oda daha açardı. Bu odalar dışarıdan fark edilmez. Dördüncü nehir kenarları ve kuru dere yatakları. Taşınması zor olan hazineler için en güvenli yer, suya yakın ama suyun aktığı yerde değil. Neden? Eski haritalarda nehirler yön bulmak için kullanılır. Nehir kenarındaki büyük taşlar işaret taşı olur. Toprak yumuşak olduğu için hızlı kazılır. Ama risklidir, her selde gömü derine iner. Beşinci mezarların yanları ama üstü değil. Büyük yanılgı şudur, hazine mezarın içine gömülmez. Eski medeniyetler ölümün üzerine altın koymazdı. Altın mezarın yanına, baş taşının gerisine veya ayak tarafında olurdu. Hem gizli kalır hem kutsala saygı duyulur. Altıncı tapınak ve kilise temelleri. Burası en değerli bölümdür, mabedlerdeki altın eşyalar, savaş zamanlarında temelin içine gizlenirdi. Dışarıdan hiçbir iz görünmez. Bazı temel taşlarının altında el yapımı küçük boşluklar bulunur. Bu boşluklara kutsal hazine odası denirdi. Yedinci işaretli kayalar zirve nokta. Define işaretlerinin gerçek amacı, altını saklamak değil, bulana yol göstermekti. Örneğin, üçgen tepe noktası. Yıldız değerli eşya. Kupa yakın hedef. Yarım ay geceden kalan işaret. Geyik hareket yönü.
Bu işaretler çoğu zaman altının tam yerini değil, başlangıç noktasını anlatırdı. Eski insanlar altını rastgele saklamadı. Her yerin bir anlamı, her işaretin bir sebebi vardı. Eğer bu sırları bilmiyorsan, toprağın altında bir ömür kaybolursun. Ama biliyorsan, altın artık sadece bir efsane değildir.